Su başında durmuşsun, gözlerini yummuşsun. Beni benden değil de beni elden sormuşsun. Burası Machu Picchu'ya belki 4-5 kilometre mesafede, daha doğrusu şöyle diyeyim, yürüme mesafesiyle bir saatlik bir tırmanış var. Buranın adı Aquas bilmem ne yaz. Size buranın bir güzel heykelini göstermek istiyorum. Bu İnkalarda tamamen yükseliş ifadesi. Bakın en altta bir yılan, yılan toprakla özdeş, yani karı ve koca. Toprak karısı, yılan onun kocası ve onlar topraktalar. Sonrasında şu gördüğünüz puma. Bakın puma 50 frekansının hayvanı, o da ortadaki, yani toprak, yılandı. Toprağın üzerinde yaşayan hayvanları sembolize ediyor. Peki ya sonra işte şu gördüğünüz anka, yüksek frekansın sembolü. Bu Machu Picchu treni. Ve selfie'mizi de çektik. Hem selfie hem video kayıt. Peki başka ne diyeceğiz size? İşte yılan ve toprak. İşte yaşayanlar, canlılar ve üst düzey, yüksek frekans hayvanları. Mucize ötemiz sonsuz.